Genel izleyici için uygundur.
Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün baştan sona sağlıkta size arı sütünün faydalarından bahsedeceğiz. Biliyorsunuz arı sütünü arılar hem bebeklerini beslemek hem de kraliçe arıyı beslemek için üretiyorlar. Bu sayede kraliçe arı diğer arılardan tam 40 kat fazla yaşayabiliyor. Ama son çalışmalar gösterdi ki arı sütünün cildimize de saymakla bitmeyecek faydaları var. Cilt kırışıklıklarından tutun da cilt gençleştirmeye kadar dışarıdan uygulanarak arı sütü kullanılabiliyor.
10-hidroksidekanoik asit bir organik asit, royalaktin bir protein. Bunlar doğal olarak sadece arı sütünde bulunuyor. Bu iki önemli bileşen ve arı sütünde yine başka bir sürü vücudumuz için yararlı vitaminler, mineraller, lipidler, amino asitler, organik asitler ve proteinler de var. Bütün bu bileşenler ciltte hem kolajen sentezini destekliyor. Yani ciltte kolajen üreten hücrelerin kolajen üretmesini arttırıyor. Bu hücrelerin zarar görmesini engelliyor.
Arı sütünün gerçek faydalarından yararlanabilmek için doğru ürüne ulaşmak gerekiyor sevgili izleyiciler. İşte uzmanlar da bu konuda uyarıyor. Anadolu'da üretilen arı sütlerini tercih edin.
Arı sütünü çok miktarda tüketilmeye ihtiyacı olan bir gıda değil ama doğal arı sütü tüketmek lazım. Yerli Anadolu ürünlerimizi tercih etmek lazım. Çünkü çok da sahtesi var piyasada. Gerçek doğal arı sütü düzgün üretilmişse, kovandan sofraya izlenebilir, sözleşmeli arıcılık yöntemleriyle, işte organik koşullarda, bütün bu koşullara dikkat ederek üretilmişse çok faydalı.
Arı sütü gıdalarla birlikte de tüketilebiliyor. Yetişkinler için günde bir kere tüketilmesi yeterli oluyor. Ama cilt üzerine uygulanacaksa arı sütü içeren formüller tavsiye ediliyor.
Günde sadece yetişkinlerin 1 ila 3 gram tüketmesi sağlıklı yetişkinler için yeterli. Bu hem yaşlanmamak hem cildimizi hem vücudumuzu birçok hastalıklardan, aynı zamanda da birçok dış olumsuz etkenlerden korumak için son derece yararlı. Ama aynı zamanda cildimize dışarıdan da arı sütü uygulayarak, bunu ister krem, losyon, serum formülasyonlarıyla birlikte, ister doğrudan da olabilir ama çok pahalıya gelir. Çünkü gerek yok yani doğrudan çok yoğun uygulama yapmanın. Cildimizde çok önemli hem yaşlanmayı geciktirici hem oluşmuş kırışıklıkların, lekelerin ve o sarkmaların etkilerini geriye çevirici, yani anti-aging ve gençleştirici bir etki görebiliyoruz ve bununla ilgili çok sayıda yayınlar var.
Arı sütü tüketmek cilt hastalıklarını önlemeye yardımcı olabiliyor. Birçok cilt hastalığının tedavi sürecinde de takviye edici gıda olarak tüketilebiliyor.
Arı sütünün antikanserojen etkisiyle ilgili yapılmış çok çalışma var ve çeşitli kanser türleri üzerinde de antikanserojen etkinliği ispatlanmış. Özellikle cilt kanseriyle ilgili güncel bir çalışmadan bahsetmek istiyorum.
2017 yılında Ulusal Farmasi Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmada melanom hücreleri, melanom biliyorsunuz malign melanom diye geçer, cilt kanseridir. Özellikle güneşin zararlı UVA ışınlarının en fazla bu kanserin oluşumunu tetiklediği biliniyor. Dolayısıyla bu çalışmada, 2017 yılında yapılan bu çalışmada bu melanom hücreleri üzerine arı sütü uygulamasının bir antikanserojen etki gösteriyor mu? Artı ciltte bu lezyonların kaybolması ve cildin aydınlanması, renginin normale dönmesi için bir fayda sağlıyor mu diye bakılmış. In vitro koşullarda yapılan bu çalışmada farklı dozlarda arı sütünü insan dermal hücreleri ve melanom hücreleri üzerine uygulamışlar. Ve sonuçta görülmüş ki arı sütünde bulunan 10-hidroksidekanoik asit ve royalaktin bileşenlerin, yani 10-HDA kısa adıyla dediğimiz bu bileşenlerin hem melanom hücrelerinin büyümesini, yani kanser hücrelerinin büyümesini durdurucu bir etkisi var. Hem de aynı zamanda ciltteki bu aşırı pigmentasyonun, lekelenmenin de açılmasına fayda sağlıyor. Bunu da ciltte kolajen sentezini destekleyerek, az önce bahsettiğimiz yağ asitleri tabakasını geri kazandırarak ve yine ciltteki kolajen üreten hücrelerin ve keratin üreten hücrelerin korunmasını sağlayarak yapıyor. Böylece cildin doğal yapısını, dokusunu korurken aynı zamanda iyileştirici de bir etki gösterdiği ispatlanmış.
Arı sütü cildimiz için oldukça önemli olan nem tutma kapasitesini artırmaya yardımcı olabiliyor.
2018 yılında Kyoto Üniversitesi'nde yapılan çift kör randomize 20 kişinin katıldığı güzel bir araştırma daha var. Burada katılımcılara bir gruba düzenli olarak 3 ay boyunca her gün 1 gram arı sütü verilmiş. Diğer gruba verilmemiş ve ciltte nem tutma kapasitesi artıyor mu diye bakılmış. Çalışmanın sonucunda deney grubunda, yani düzenli olarak 3 ay boyunca her gün 1 gram arı sütü alan grupta ciltte nem tutma kapasitesinin belirgin şekilde arttığı, cildin daha genç, parlak ve esnek bir görünüme kavuştuğu ispatlanmış.
Arı sütü ciltte bulunan yağ asitlerinin kaybını önleyebilme özelliği sayesinde yaşlanma karşıtı etki gösterebiliyor.
2020 yılında Kore Dermatolojik Bilimler Enstitüsü'nde güneşin UVB ışınları nedeniyle hasara uğramış ve ciltteki proteini, keratini üreten hücreler üzerine arı sütü ve arı sütünde bulunan 10-hidroksidekonik asit uygulanmış. Bu cilt hücreleri, dermal hücreler üzerine ve görülmüş ki bu arı sütü ve 10-hidroksidekonik asit doğrudan hücrelerin hasarını engellerken, yani DNA'larının hasar görmesini engellerken aynı zamanda oluşmuş hasarı da tersine çevirebiliyor. Yani bildiğiniz anti-aging bir etki gösterebiliyor. Cildin bariyer fonksiyonunu güçlendiriyor. Cildi hem güneşin zararlı ışınlarına karşı güçlendirmiş oluyor, hem de nem kaybetmesini ve yağ asitlerini kaybetmesini engelleyerek daha sağlıklı ve zinde kalmasını sağlıyor.
Güneşin zararlı ışınlarından korunmak cilt sağlığımız için önem taşıyor.
Mutlaka, yani hangi ortamda olursak olalım, en az 30 SPF faktörlü ve aynı anda hem UVA hem de UVB ışınlarına karşı etkili Doğal içerikli güneş formülleri, güneş kremleri tercih etmek lazım. Ama arı sütü ve propolis gibi doğal arı ürünleriyle zenginleştirilmişse bu koruma daha da güçlü oluyor. Neden? Çalışma bize bunu gösteriyor.
Evet sevgili izleyiciler, bugün de size arı sütünün faydalarından bahsettik Baştan Sona Sağlık programımızda. Eğer bize soru ve görüşlerinizi iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.